Tamam, o zaman biz başlayalım. Diğer arkadaşlara da sonra kaydı iletiriz. Zaten çok fazla yormayacağım. İlk ders bilgi toplamayı anlatmaya çalışacağım. Ekranımı paylaşayım ve yavaştan başlayalım. Şimdi bilgi toplama dediğim şey aslında bizim en çok gereksinim duyacağımız şey yani, çünkü bir site hakkında fikir elde etmeden o siteye saldırı ya da daha doğrusu o site hakkında bir güvenlik açığını tespit etmemiz mümkün değil. Öncelikle bu site hakkında bilgi toplamamız lazım. Ekran görüntümde herhangi bir sıkıntı yok değil mi? Yazarsanız sevinirim. Ona göre pencereyi aşağı atacağım. E, tamam. Şöyle hemen şey yapayım. Performansı ayarlamıştım. Onu değiştireyim hemen. Kalitesi daha iyi mi yoksa karadını düzeltince normalde kalitesi artıyor da düşürünce daha doğrusu. Kalitesi iyi mi şu an? İyi, tamam. Evet, yani bizim yapmak istediğimiz şey öncelikle bilgi toplama. Şöyle ekranımı ikiye böleyim. Bir tarafta PDF'im olsun, diğer tarafta Google'umuz olsun. Şimdi bilgi toplama dediğimiz şey ikiye ayrılıyor. Pasif ve aktif bilgi toplama. Pasif yani pasifin kelime anlamıyla zaten örtüşen bir şey. Biz bu siteye doğrudan bir istek göndermeyeceğiz. Yani bu site hakkında aslında internette olan bilgileri almamız demek oluyor. Yani bu internette var olan bilgiler ne? Mesela bu site hangi sunucuda bulunuyor? Bu site hangi DNS'te? Bu site hangi IP adresine kayıtlı gibi bilgiler bizim pasif bilgi toplama kapsamında edineceğimiz bilgilerdir. Bir de aktif bilgi toplama var. Aktif bilgi toplama dediğimiz şey de bu siteye bir istek göndereceğiz ve o isteğin karşısında bize dönecek sonuçlardan dolayı yola çıkarak bilgiler toplamaya çalışacağız. E, bu mesela Nmap olabilir. Yani açık portları taramak gibi şeyler olabilir. Bunlar da bizim aktif bilgi toplama dediğimiz şeylere giriyor. Bizim bilgi toplama araçlarımız var. Bu bilgi toplama araçlarını tek tek anlatayım. E, DirBuster. Bu bilgi toplama aracımız bir sitenin dizinlerini öğrenmeye çalıştığımızda kullanacağımız bir araç. Sitenin dizinlerini, yani mesela bir site olsun. Mesela atıyorum şey olsun. İşte dbsgümüşhane.edu.tr. Bunun dizini demek aslında şuradaki hani login nokta, login var ya. Login bu DBS Gümüşhane'nin içindeki bir dizin, bir klasör. Bu klasörleri bazıları gizli olabiliyor, bazıları açık olabiliyor. Bazılarını gizli olduğu için bu gizli dizinlere erişmek için DirBuster aracını kullanabiliyoruz. Ya da biz bu dizinleri kendimiz düşünerek bulabiliyoruz. Yani burada da kendi kelime uydurarak mesela admin gibi bir şey alırız. Bakarız giriyor mu gibi şekilde düşünebiliriz. Whois var. Whois sorguları dediğimiz şey ise internetteki bir site hakkında bu sitenin hangi IP adresinde kayıtlı olduğunu öğrenmek için kullandığımız bir şey. Mesela şimdi biz herhangi bir whois sorgusu yapalım. Tamam mı? Who yazamadım. Whois. Herhangi bir yerden olabilir. Whois domain lookup. Domainimizi giriyor. Hadi Gümüşhane'nin domainini, yani alan adını, domain dediğimiz şey alan adı oluyor. Bu alan adını gidip bir sorgu yapalım. Burada sorgu yaptığımızda bize Gümüşhane Üniversitesi'ne kayıtlı olduğu, işte nereye kayıtlı olduğu, telefon numarası gibi bazı bilgileri bize dönen bir şey. Yani bu Whois bu şekilde bir bilgi toplama aracımız olarak kullanabiliriz. Shodan.io. Bu da aslında çok genel bir şey Shodan. Açık tarama, yani bir açık olarak arama yapabiliyoruz. Ya da bir IP adresini arayabiliyoruz. Yani çok kapsamlı bir araç aslında. Shodan.io'ya da bakalım hemen. Shodan.io normal arama motorlarından farklı olarak buraya direkt site adresini girmiyoruz. Mesela buraya şey giriyoruz. Açığın adını yazabiliriz. Injection. SQL injection yanlış mı yazdım acaba? Şöyle doğrusunu alalım. Buna bir açık, yani exploit araması yapabiliyoruz ki bu Shodan bize bu açığın hangi, yani nerede kayıt edilmiş olduğunu falan çıktılarını getirebiliyor. SQL injection dediğimiz şeyi de zaten görebileceğiz. Bir veri tabanı saldırısı olarak karşımıza çıkan bir şeydir. Ya da buraya doğrudan bir IP adresi hakkında bilgi toplamak için kullanabiliyoruz. Ve bu dbs.gümüşhane.edu.tr adresini demiştik. Bu bir domain'di, bir alan adıydı. Bu alan adını doğrudan şuradan girince bize bir şey vermiyor. Bunu IP adresine çevirmemiz lazım. Site IP diyelim, direkt herhangi bir yerden IP sorgusu yaparak bu sitenin IP adresini öğrenelim.
Fark etmez. Farklı araçlar da var ama direkt Google'dan direkt bulalım. Bu gümüşhane.edu.tr'nin IP adresini gelip Shodan'a yapıştırıp bunun üzerinde pardon arama yaptığımızda buraya kayıtlı olan şeyleri bize getiriyor. Açık portlarını listeliyor. Mesela 443 portu açık TCP protokolü. E, ondan sonra mesela başka portlar da oluyor biliyor ya da server'ın kullandığı işletim sistemini, e, nerede olduğunu, ülkesini falan bize belirtiyor. Hangi protokolleri kullandı, Moodle varsa bizim canlı eğitim için kullandığımız şey PHP falan. Bunları bize karşımıza çıkaran şey Shodan.io. Bu Shodan.io gibi bir tane daha şey var, Netcraft. Bu da bizim bilgi toplamak için kullandığımız araçlardan bir tanesi. Netcraft'ta da bakalım. Netcraft. Şöyle yazmakla uğraşmayayım. Doğrudan yapıştırayım. Şöyle bakayım, bir şey var mı? Tamam. Güzel. Biraz geç gelmiş olabilirsiniz. Kayda alıyorum zaten. Sonra isteyen dilerseniz dinlersiniz. Netcraft'a girelim. Burada da bir site hakkında bilgi toplamak için kullandığımız araçlardan bir tanesi. Biraz aşağıda site nasıl yürüyor? Şurada bize bir tane arama kısmı veriyor. Buraya gelelim, yine Gümüşhane Üniversitesi'nin şeyini yapıştıralım. Yürütelim bakalım. URL gir dedi. Şu HTTPS'ten itibaren almamızı istiyor bizden. Kopyalayıp yapıştırınca bu da bize bu sistemde çalışan sunucuları, protokolleri, adresleri gibi şeyleri bize veren şey. Gördüğünüz gibi mesela DNS admin e-postası, name server adresi gibi alt sunucularını mesela bize veren bir bilgi toplama aracı olarak söyleyebilirim. Maltego ve Nmap bunlar biraz detaylı araçlar. Böyle direkt yüzeysel olarak gösteremeyeceğim. Maltego daha çok internette var olan bütün bilgileri toplayan ve ayak izlerini kaydeden bir istihbarat aracı. OSINT diyoruz biz bunlara. Bir de Nmap var. Bu da port tarama aracı. Bunlar Linux'ta çalışıyor ya da Windows'ta kurabiliriz. Bunların detaylarına sonra bakarız. Bizim en çok kullanacağımız bilgi toplama aracımız Google Dorks. Google Dorks dediğimiz şey aslında Google'un arama parametreleri. Yani Google'da mesela bir şey aradığımızda doğru sonuçlara ulaşmak için bu tür parametreleri kullanabiliriz. Ya bu tür parametrelerin toplandığı şey de var aslında. Google gelişmiş arama dediğimizde, Google gelişmiş arama dediğimiz zaman Google gelişmiş arama diye bir kısım var. Şöyle E, geçmiş video arama gibi o URL'i kaldırmışlar mı? Şurada olacak da. Aynen, şurası gelişmiş arama. Burada kelimelerin tamamen, yani şu kelimeyi tamamen içerecek. Aynen şu kelime içerecek. Şunlardan herhangi bir içeren gibi bazı parametreler var. Şu bölgede arada, şu dilde ara, şu dosya türünde ara gibi şeylerimiz var. Ve aslında burada kullandığımız parametrelerde aslında buradaki şeyleri yapmamız için kullanılan şey. Mesela ben Google'da bir tane PDF dosyası aramak istiyorum. Bir tane kitabın PDF dosyası. Mesela siber güvenlik hakkında bir tane belge arıyorum. Siber güvenlik. Geliyorum, ben ne yapmak istiyorum? Bir dosya türü arayacağım. Ne kullanıyormuşum? File type. Geliyorum file type. Şöyle direkt kopyalayayım parametremi. Şöyle file type PDF dediğim zaman bana siber güvenlik içeren PDF'leri listeliyor. Ya da mesela ben bir tane intitle başlık başlığında bir şey içeren şeyleri istiyorum. Mesela başlığına ne içeren siteleri isteyebilirim? Intitle, title, mesela admin. Admin içeren, admin başlığı admin olan siteler. Mesela gördüğünüz gibi admin diye bir tane siteyi bize direkt, yani admin giriş sayfası olan bir yeri bize böyle getirmiş oldu. Yani bu bizim bilgi toplamak için kullandığımız şey. Intitle, link, chair, in text, yani içeriğindeki text, site, belli bir site üzerinden arama yapmak. Mesela atıyorum gümüşhane.edu.tr üzerinden bir aramak yapmak istediğimiz zaman mesela şöyle diyebiliriz. A derim. Mesela aramamı yapıyorum. Sonra site, sonra sitemi yapıştırıyorum. Sadece bu ifadeyi bu Gümüşhane sitesinde arıyor ama şu an bulamadı. Mesela neyi bulabilir? Üniversite kelimesini bulabilir. Üniversite kelimesini bulabileceği için şöyle göstereyim. Üniversite dediğim zaman arama yaptığımda tabii o kadar for yapınca robot musun diye sordu. Bize sadece Gümüşhane Üniversitesi'nin altında yatan şeyleri, bilgileri, aradığımız parametreleri çıkarıyor. Gelelim diğer bir aracımıza. Bizim en çok kullanacağımız, bu eğitim boyunca kullanacağımız araç Burp Suite. Bu Burp Suite aslında web güvenliği aracının çoğu aracı içinde barındıran bir test aracı. Burp Suite'in kendi sitesi var. Burp Suite yazarsak zaten böyle çıkıyor. Burp Suite'in community, yani topluluk versiyonunu şuradan arama yaptıktan sonra Community Edition deriz. Sonra doğrudan indirme bağlantısıyla e, kendi işletim sistemimize göre indirme işlemini başlatırız. Böyle zaten gruptan indirmemizi söylemiştim. Ondan sonra zaten temel kurulum, bunların çoğunun kurulumu, yani temel bir <laughs> exe kurulumu çoğunlukla aynıdır. Next, next, next diye kurarsın. Hemen kurulumunu da göstermiş olalım.
Evet. Sorun yok. Yani güncelleme ben daha önce kurduğum için güncelle diyor. İşte next, next gibi devam ederek bu kurulum işlemini yapıyorsunuz. Bu Burp Suite'in proxy'ye bağlanması gibi işlemler var. Onlara sonra bakarız. Ve burada demek istediğim Burp Suite diye bir aracımız var ve bu eğitim boyunca en çok kullanacağımız araç olduğu için böyle indirin, next next deyin. Orada köşede kalsın. Bir de çoğunlukla biz Firefox tarayıcısını kullanacağız ki çünkü Google'da mesela biz şu an çoğunlukla yapacağımız tarama türü aktif tarama. Yani sitelere istek göndereceğiz ve o gelen dönen istekleri kendi yorumlayıp manipüle edip siteyi tabiri caizse hacklemeye çalışacağız. Burada kullanacağımız Google Chrome'da farklı isteklerle beraber gidiyor. Sitede sadece bizim isteğimiz değil, farklı isteklerle gidiyor. Atıyorum yani Google çeviri isteğiyle gidiyor. Google'ın kendi şeyleri de gidiyor. Ama Firefox'ta daha sade bir şekilde bunları görebiliyoruz. Firefox'u da kurarsak güzel olacaktır. Firefox'u da indirip kurabiliriz. Bu eğitimler boyunca kullanacağımız şeyler olduğu için söyleyeyim dedim. Ondan sonra zaten kurulum tamamlanıyor ve tamam diyorsun. Bir de bizim bu site tarama dediğimiz işlemde otomatize araçlarımız var. Yani biz böyle kendimiz bu <laughs> site açıklarını bulmaya çalışacağız ama bizim yerimize bu açıkları bulan araçlar var. Bu araçlar OWASP, Skipfish ve GoLismero araçlarıdır. Bunlar bazısı Linux'ta ve Windows'ta çalışabiliyor. Bunları dilerseniz inceleyebiliriz ki vakti geldiğinde biz bunları kuracağız ve inceleyeceğiz. Şöyle bir şey söyleyeyim. Linux ortamı kuramayanlar için Pentest Box demiştim. Pentest Box Pen, yazamadım. Pentest Box. Tamam. Pentest Box dediğimiz bir şey var. Bu Windows ortamına Linux tool'larının çoğunu kurmamıza yarayan bir araç. Şöyle hangi araçları içerdiğini şurada bir tane Türk yazmış olmalıydı. Evet, şurada. Yani kullanacağımız çoğu aracı içeren bir pentest kutusu. Ve içinde mesela Burp Suite de içeriyor, Firefox'u da içeriyor ya da kullanacağımız atıyorum OWASP ZAP'ı da içeriyor. Bu tür araçların çoğunu içeren mesela Wi-Fi araçlarını da içeriyor. Bu sadece Linux'a bağlı olmamak için kullanabileceğimiz bir araç olarak önerebilirim. Gelelim bu eğitim boyunca nereyi takip edeceğiz? Bu eğitim boyunca bu Burp Suite'in Pardon. Burp Suite'in yapımcıları olan Portswigger var. PortSwigger. Bu PortSwigger'ın akademisi var. PortSwigger şurada direkt girdiğiniz zaman akademi kısmı var. Buraya sign up kaydolalım. Hangi çerçeve yani konulara göre görmüş olalım. Evet. Biraz internetim yavaş sanırım. Size döneyim bu arada. Evet. Asıl hacker Google. Şöyle bekliyorum. Evet, tamam. Burada bizden bir e-posta adresi istiyor. Tabii hemen temp mail'den bir tane açayım. Şimdi sadece kaydolmak için kullanacağım. Evet. Hop, kopyala. E-mail adresimizi gönderelim buraya. Bize doğrudan buraya şifremizi gönderecek. Bu şifreyi kaydı altına yani bir yere yazarız artık. Bir metin belgesine de kaydedebiliriz. Onu kaydedeceğiz ve ondan sonra hep bununla giriş yapacağız. Biraz bekleyelim e-postanın iletilmesini. Evet. Muhammed Çiğdem. Kanka erken geldin ya. Sıkıntı yok. Kayıt aldım zaten. 28 dakika. Yok. Sanırım 8 dakika gecikme var. Bir dakika OBS'e bakayım. 16 dakika bir şeyi zaten birazdan bitireceğiz. Kaydını şeyde paylaşırım. Grupta paylaşırım. PortSwigger'a üye oluyorduk. En son şöyle bir yenileyim. Artık e-postamın gelmesi lazım. Gel bakalım e-posta. Evet. Hala gelmedi. Birazdan gelir herhalde bilmiyorum. He, çok yok ya. Şey PortSwigger'ın mail gönderme şeyi biraz yavaş. Sıkıntı yok Muhammed ya. Kayıt alıyor zaten. Canının sağlığı yeter. Sorun yok. Ya zaten bizim gruptan bir sen varsın, bir Öykü var. Diğer ikisi Fat ve Linux şeyden, Discord'dan. Aynen PortSwigger'a yani, e-postamız geliyor zaten sonra. Sonra burada bize zaten şuraya tıkla diyor. Tıklayalım. İsmini ver diyor. Sana ne diyelim? Şifremizi veriyor. Bu şifre böyle saçma bir şey oluyor. Bunu kaydedersiniz. Tabii beraber yürütmek istiyorsanız. Kaydedersiniz. Ondan sonra giriş yapmak. E-posta adresini girelim. Şifreye girelim.
Ve bizim odalarımıza bir göz atalım. Yani nelerimiz, ne var, ne göreceğiz, ne anlatacağız. Onlara bir bakmış olalım. Sonra zaten dersimizi bitiririz. Evet, girdi. Şurada akademi kısmına tekrardan gireyim. Akademi All Labs neredesin? View All ya da Labs'a diyebilirsin. Fark etmez. Material veya Labs. Şöyle Labs desem daha iyi olacak. Odalar, evet. Yani burada sırayla konularımızı anlatacağız. Burada ilk konumuz yani pazar günkü konumuz SQL Injection olacak. SQL Injection saldırısı. Ondan sonra siteler arası çapraz betikleme, XSS. Ondan sonra CSRF. Yani buradaki sırayla her hafta bunlardan bir tanesi, yani daha doğrusu bir tanesi değil de böyle komple bütün odaları <laughs> yani bir konu hakkındaki bütün odaları çözmeye çalışarak bir eğitim olmasını planlıyorum. Dediğim gibi hepsinin kaydı alınacak. Tabii şey sırasında dinlerseniz güzel olur. Böyle kendim bir şeyler yazıyorum. Okumak isterseniz okursunuz zaten. Hızlı bitiyor bunlar. O şekilde sorunuz falan var mı? Bilgiyi toplama araçlarını anlattık. Birkaç siteyi böyle göstermeye çalıştım. Sonraki dersimize SQL Injection'a geçeceğiz. O zaman burada bitiriyorum. Katılım sağladığınız için teşekkürler. Hoşça kalın. Hadi Allah'a emanet. <laughs> Soracak kadar şey anlatmıştım sana zaten Muhammed ya şeyleri ya. Yok sana şey anlatmış mıydım? Bilgi toplama araçlarını. Bilgi toplama araçları burada zaten. Böyle top tut böyle dirip bastır işte klasör arama, IP arama, IP arama falan filan. Zaten yazıyor böyle Google'a yazar. Sen zaten beni sömüreceksin, sorun yok. Ben teşekkür ederim. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi akşamlar.